Hmm, aa.
Ne girip çıktı bu?
Cehennem cadıları ayaklandı mı? <laughs>
<laughs> Sırayı kaçırdık. Bir saati bulur şimdi çıkması bunu.
Neresinden çıkartır o kazuratı bilmem ki.
Açtırmayın lan benim ağzımı sabah sabah!
<laughs> Açtığı delikle ağzının bir farkı var da sanki. <laughs> Ah, ah, ah!
Hayrola oğlum, bugün erkencisin.
Aa, bu da düşünde Deccal'i gördü sanki. Ah, ah!
İş aramaya falan mı gideceksin yoksa? Yoksa Arif enişten gece teyzeni yokladı da uykun mu kaçtı? Aa, oğlum! İkisi de olacak şey değil desene.
Çemkirmeyin lan, çemkirmeyin, bak geliyorum ha!
Kız Ayten geç kaldın dedim kız, hadi! Uyandır şunu kalkmadıysa.
Memnuniyetle.
Ne haber? Sabah sabah yelkenlediniz mi yoksa aşne fişne mi? He?
Arif enişte, aşna fişne ne demek?
Arif, çıktın mı? İçime edeceğim vallahi.
Cehennemin dibine et! Ölünün körü demek. Oynak sende.